Müs- Müslümanlığın şartı var. Özeti anladınız mı? Allah Celle Celaluhu nasıl iman etmemizi öğretmiş ve emretmişse ve Resulullah Aleyhisselam da bize nasıl iman edileceğini tebliğ ve öğretisini yaptığı şekilde iman geçerli imandır. Bunun dışında bir gıdım eksiğiyle ve yanlışıyla, noksanıyla iman geçersizdir. Bu iman varsa sen de Müslümansın. Adam Müslümanım ben de ya diyor. Yalan söylemiyorsa diliyle de şeriata küfrediyor, camiye küfrediyor, diyanete küfrediyor, hocalara küfrediyor, medreseye küfrediyor, sakala küfrediyor, başörtüsüne küfrediyor, çarşafa küfrediyor, her şeye küfrediyor adam. E diyor ben de Müslümanım. E rakı içiyor, haram bu. Yok canım diyor, bu haram olmaz diyor. Neren Müslüman kaldı senin şimdi? Bu tiplere ömrü boyunca Allah ve peygambere savaş açmış, küfretmiş insanlara Allah rahmet eylesin denmez. Cenaze namazı da kılınmaz. Oo hocam aşırıya gitme. Hayır. Hemen ayet okuyorum. Ve la tusalli ala ahadin minhum. Ve la tusalli ala ahadin minhum. Onlardan o Allah ve Resulüne kafir olan, kafirlik yapanlar üzerine namaz kılma. Mâte ebeden. Öldüğü zaman ebeden sakın namaz kılma. Ve la tekum ala kabri. Kabir kelimesi geçti bak. Kabirlerine de gitme. Cenazelerine de gitme. Ayet Tevbe suresi. Çünkü neden böyle diyor Allah'ımız, onların cenaze namazını kılma, kabirlerinde de bulunma. Niçin? İnnehum keferu billahi ve rasulihi. Çünkü onlar Allah ve Resulüne karşı kafirlik yaptılar. Şeriatı inkar ettiler. Allah'ın kanunlarını reddettiler. Ayet. Ve mâtû ve hum fâsikûn. Ve onlar fasıklar ve kafirler olarak öldüler. Böyle adamın cenazesi kılınmaz. Böyle adama rahmet okunmaz. Böyle adamın cenaze gömüntüsüne gidilmez. Böyle adama Allah rahmet etsin denmez. Bitti. Ayetle sabit. Heh, buraya kadar tamam mıyız? Tamam. Ne yapalım hocam peki? Bir İslam düşmanı, Allah'a söven, peygambere söven bir İslam düşmanı ölmüşse kimse kusura bakmasın, üzülemeyeceğim yani. İslam namına. İslam namına üzülemem. Derim ki İslam bir düşmanından kurtuldu. Elhamdülillah derim. İslam namına üzülemem. Sevinirim. Hidayete de gelmedi. Hidayete geldiğine dair de elimizde bir kayıt, kuyut, belge, kaset, video, yazı, çizi bir şey yok. Bir İslam düşmanından kurtulduk deriz. İslam namına seviniriz. Ama o şahsın namına üzülmemiz gerekiyor. Çünkü o şahıs ebedi cehenneme gitmiştir.
Bir insanın ebedi cehenneme gitmesine üzülmek Müslümanın merhametindendir. Evet, kafire merhamet olunmaz ama düşünebiliyor musunuz? Ebedi cehenneme gitmiş birine oh canıma değsin. Ha, bazılarına diyoruz. Ebu Cehil gibi, Firavunlar gibi, efendim Allah'ın nizamını kaldıranlar gibi, Allah'ın kanunlarını düşmanlık edenler, Allah'ın şeriatına düşmanlık edenler, aleni böyle ve uygulanmasın diye mücadele edenlere ha, diyoruz ki ya Rabbi ebediyen bunların ruhlarına, bedenlerine cehennemde dinlenme fırsatı verme. O ayrı bir şey. Ama adam hayatını küfür içinde geçirmiş. Fakat Müslümanlara bir zararı olmamış. Sadece söylemlerinde. Bu adamın öldüğü ve ebedi cehenneme gideceği beni üzüyor. Şahsımı söyleyeyim yani. Ben sert ve gaddar bir adamım bu konuda. Ama ben Allah'a düşmanlık ede ede ölmüş birinin akıbetini okuduğum için Kuranı Kerim'de üzülüyorum. Ebedi cehenneme gitti. Halil sen nereye gideceksin? Vallahi bilmiyorum. İnşallah cennete giderim sorgusuz. Ama şöyle bir durum var. Ben cennete gidersem ve imanımı koruyarak ölürsem cehennemden çıkıp cennete sokacak Allah beni. Ebedi değil benim cehennemim. Belki de Allah beni affedecek, ben gibi Müslümanları hiç cehennemi göstermeden cennete sokacak. Ama düşünün ebedi cehenneme gidecekleri. Niye küfür ediyoruz arkadan? Hayır. Sonra onlar onlarla bir konuma düşüyoruz. Biz bir İslam düşmanıyla aynı seviyede olamayız. E وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ayet var. Onların ilahlarına sövmeyin ki onlar da cahilce sizin ilahınıza, Allah'ınıza sövmesinler. Tamam, kişiler bizim ilahlarımız değil. Ama sevdiklerine de sövmeyin.